Bizim şey beş yüz yetmiş üç kilogramdır. Türkiye'nin genel yıllık yağışı beş yüz kırk kilogramdır. Mesela bu yıl altı yüz kırk bir yağdı mesela. Yani yüzde on bir büyük çoğunluğu şeydir.
O genel, o genel rakam
Yüzde altmış falan, yüzde yetmiş hep hamsidir. Karadeniz balığı ya. Yani çünkü bizim Türkiye'deki de, de... Şimdi Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili ve her yerimizde balık dolu zaten, yani balık yönden aslında hiçbir sorunumuz e, yok. Olmaması da gerekiyor. Ancak son yıllardaki bu e, aşırı avcılıklar, aşırı nüfus artışı, kuraklık, özellikle iki bin on dokuzdan sonra gelen kuraklık nedeniyle e, balıkçılığımız yaklaşık olarak işte iki bin on dokuzda üç yüz yetmiş bin tonlardayken e, günümüzde iki yüz elli bin tonlara kadar düştü. Yani deniz avı kuraklık nedeniyle e, iki yüz elli bin, elli dört bin tonlara kadar düştü.
Kuraklık neden?
İşte bunun nedenlerine bakacak olursak yalnızca e, işte hep şöyle bir şey var. E, bunun temelinde tamamen kuraklıktır. Önce onu bir altına bir çizeyim. Çünkü iki bin yirmide yüzde on iki eksik yağdı. iki bin yirmi birde yüzde dokuz eksik yağdı. E, şurada ben size şey yapayım. Şimdi iki bin on dokuz yılında çok güzel. iki yüz yetmiş dört bin ton. Ama iki bin on dokuz yılında çok güzel yağışlar aldık biz. Arkadan iki bin yirmiye geldik. Yağışlar yüzde on ikiye düştü. Arkadan yüzde dokuza düştü ve arkadan yağışlar yüzde on ikiye tekrar düştü. Bunlar balık avları. Yani yağış düştükçe, yağışlar düştükçe balıklar maalesef azalır. Çünkü denizlere besini getiren sistem nehirlerdir. Ne kadar çok yağmur yağarsa denizlere o kadar çok şey gelir, besleyici element gelir ve balıklar da o kadar çok olur. Dünyada avlanan balıkların yüzde doksan beşi deltalarda avlanır. Nehir ağızlarında avlanır. İşte bu nedenle avlanır. Kurak dönemler biz geldiğimiz zaman bir anda sistem e, düştüğü için, yani yeteri kadar besleyici element gelmediği için e, ciddi anlamda düşer. Örneğin bin dokuz yüz doksan bir yılında Pinatubo yanardağı patladı. Müthiş bir e, kuraklık.
Neredeydi o?
Yarım derece kadar düştü. Filipinler'de patladı ve Kanada hemen önlemini aldı. Hemen aldı ve iki yıl boyunca Atlantik'te balıkçılığı yasakladı.
Neden?
Balık stoklarını koruma adına yasakladı. Çünkü e, Pinatubo yanardağının patlası, patlaması demek havanın soğuması demek. Havanın soğuması demek yağışların azalması, yağışların azalması da hem karasal hem denizel ürünlere negatif etki ettiği için daha baştan stokları koruma adına yaptı bunu. E, ve iki yıl boyunca da yasakladı. E, tamamen Atlantik'te e, şey yasaktı. Avcılık. Biz ne yaptık? Bizim üç yüz elli bin tonlardan o zamanki avımız elli bin tonlara düştü.
Ama biz devam ettik. Ve ayrıca biz bu, bu avcılığa devam ederken Karadeniz'i yasaklamamız lazımdı. En azından bir, bir yıl, bir dakika deyip bir stoklarımızı korumamız lazımdı. Ama biz bunu yapmadık, yapmıyoruz zaten şey olarak. Ee, aslında bu tür dönemlerde, yani soğuma dönemlerinde bizim buna kota getirmemiz gerekiyor. Ve bu nedenle üniversitelerimiz var, deniz bilimleri enstitülerimiz var. Bunları sürekli olarak eskiden de yapılırdı zaten. Şu anda pek yapıldığını sanmıyorum. Balık stokları hesaplanır. Her yıl hesaplamak lazım bunu. Ona göre yani ne kadar balığa ihtiyaç var, e, <clears throat> ne kadar avlanmak için e, gerekiyor. Eğer fazlaysa indireceğiz. Gerekirse yasaklayacağız olayları. Ya çünkü dediğim gibi şu anda nüfus artışı olağanüstü. Yani insanların gıda açısından çok fazla bir. İkincisi e, kuraklık dediğim gibi zaten. Üçüncüsü yanlış avlanma. Yani e, örneğin yine doksan iki yılında o zaman e, balık hamsi için altı milimetreydi göz açıklıkları, dokuza çıksın dedik ama onu bile çıkartmadılar. Denize ne varsa alıp götürdüler. Sonra çok acı çektik zaten, çok gerçekten şeyin acı çektik. Bir de son bir şey daha söyleyeyim. Hidroelektrik santraller. Bunlar da masum değil. Çünkü bunlar e, denizlere gelen sedimanın önünü kesiyorlar. Ha yapılmayacak mı? Elbet yapılacak. Ama örneğin bugün Orta ve Doğu Karadeniz'de iki yüz kırk altı tane H E S var. iki yüz kırk altı tane hidroelektrik santral var ve bütün bunlar birer set oluşturuyor e, nehirlerin önünde. Denize gelen e, sedimanı azaltıyor, yani gıdayı azaltıyor. E, gıda azalınca yavaş yavaş da balıklar da e, azalacaktır. Yani bu konuda Tarım Bakanlığı'nın balıkçılık konusunda oturup bir şurayla bütün bunları yeniden bir elden geçirmesi lazım. Dediğim gibi özellikle kurak yıllarda, <clears throat> bu tür yıllarda en azından e, balıkçılığı yasaklaması ya da kota gidilmesi lazım. Sınırsız değil hiçbir kaynak çünkü. Ve maalesef nüfusumuz da çok artıyor. Yani balık ihtiyacımız da çok artıyor. Bu nedenle e, bilime göre yapacağız. Bütün sistemi, çalışmaları yapacağız ve arkadan da ne kadar balık avlanabileceğine karar vereceğiz stok tahminlerine göre ve ona göre bir kota koyacağız. <clears throat> Ama sorun yoksa serbest dersiniz. Tamam. Burada yirmi ikide yüzde on ikidir. Bu yıl yüzde on bir gibi artış var. Bu yıl zaten iki bin yirmi üçte. Biraz hafif bir kıpırdanma var balıkçılık.
Onun ne?
Tamam. Çünkü bir yıl önce çok kurak geçmiş olabilir. Bir yıl sonra çok yağışlı. Mesela e, iki bin sekiz yılı son altmış.
İçeride.
Ortalama yüzde on iki düşüyor iki bin yirmide. yirmi birde yüzde dokuz düşüyor. yirmi ikide de yüzde on iki düşüyor tabii. Stok için sana şey sağlasın.
Ana kaynağımız balık hangisi?
E, bak. Hamsi. yüzde yetmiş hamsiden gidiyoruz. Sonra palamut gelir. Hamsi.
Bir hazırlayalım.